Ne oluyor? Fırtına mı var yine?
Allah var reisim. Sabahtan beri sizi bekliyor. Tam bir barut fıçısı.
Evdekilere söyle salonda toplansınlar, geliyorum.
Tamam reis.
Ömer, hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk Gülendam anne.
Hadi içeri geçiversen. Sen de kaybol ortadan.
Başta büyük hanım.
Buyur anacığım, dinliyorum seni.
Cezayir'im, ne kadar sorunun var biliyorum. Bunlarla ne kadar çok uğraştığını da biliyorum. Hepsini de anlıyorum. Ama şimdi seninle konuşacağım dert hepsinden önemli.
Neymiş ana dert?
Firuze bu çocuğu aldıramaz.
Leyla sana da mı söyledi?
Leyla adam biliyor.
Sen kimden öğrendin?
Canan söyledi.
Ya o nereden biliyor?
Ya o oradan biliyor, bu buradan biliyor. Bunların hiçbirisi önemli değil. Önemli olan olayın kendi. Firuze bebek bekliyor. Senin çocuğun. İkinizin çocuğu. Bu bebek bizim ailemizde. Senin kanını taşıyor. Soyadı Türk olacak. Belki de erkek olacak.
Ya bana ne fark eder erkek kız? Bana kalsa benim beş tane kızım olsun.
Ay isterse on tane olsun. Ama bu da erkek olsun. Neyse. Diyeceğim şu. Eğer o kız bu çocuğu aldırırsa neler yapabileceğimi en iyi sen bilirsin.
Anacığım bak, bu mesele...
Bu mesele kapanmıştır Cezayir Türk.
Ömer. Ne oluyor oğlum? Niye topladın bizi buraya?
Reis birazdan söyleyecek abi. O istedi sizi toplamamı.
Nerede Cezayir?
Geliyorlar. Bahçede Gülendam anneyle konuşuyordu.
Aa, ne bu böyle sebilhane bardakları gibi sıralanmışsınız? Hayır olsun, bir şey mi var?
Nasıl yani anne? Siz şimdi Cezayir'le dışarıda konuşmuyor muydunuz?
Evet, işte orada konuşuyordum ama burada toplandığınızda bilmiyorum doğrusu.
Ben söyledim ana. Sen de otur lütfen. Zor zamanlar geçiriyoruz. Ailemiz için bir takım tehlikeler söz konusu. Ama aşamayacağımız bir mesele değil. Elbette üstesinden geleceğiz. Ama biraz vakit alacak gibi. Bilmiyorum. Belki de hemen çözeceğiz ama bu süre zarfında tedbiri elden bırakmak istemiyorum. Şimdi bu süre içerisinde korumaların biraz fazlalaştığını göreceksiniz. Bir de hiç kimse yine bu süre zarfında dışarıya çıkmayacak.
Ne demek evden çıkmayacağız enişte? Yani anlamadım, nasıl bir tehlike ki bize kadar uzanıyor?
Süheyla, bu hep birlikte oturup konuşup karar alıp bir sonuca vardıracağımız bir mesele değil. Evden ayrılmayacaksınız, o kadar. Ne ihtiyacınız varsa bize söyleyeceksiniz, biz temin edeceğiz.
Sebebini söylemeyeceksin sanırım.
Hayır, gereği de yok. Sebebi beni ama sonuçları hepimizi ilgilendirir. Tek bilmeniz gereken herkes ikinci bir talimata kadar evin güvenli ortamında olacak.
Yani benim okulum var ya her gün.
Bir süre gitmeyeceksin kızım.
Vallahi ben böyle cendere içinde.
Otur. Bu bir oyun değil. Bu bir tatbikat da değil. Herkesin can güvenliği için alınmış bir tedbir. O yüzden kimse değil bu tedbiri yok saymaya, gevşetmeye bile kalkmayacak. Ethem, Bekir.
Buyur reis.
Evin organizasyonu sizde.
Tamamdır reis.
Anlaşıldı reis.
Bu son şansın, iyi değerlendir.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.